Güllü.
Alkol kullanmadığım için beynim full çalışıyor tabii. Düşündüm, düşündüm, kaç sene öncesini hatırladım. Sizin bu roman işi nereden geliyor söyleyeyim mi? Dur bak, flashback'le anlatıyorum.
Haydi be şugar çocuklarım. Haydi yandan yandan be. Hayattan çalalım biraz. Oo, ca çiki ca çiki ca çiki ca çiki.
Can çiki, can çiki, can çiki, can çiki.
Helal size be. Nurhayat be. Vur bakayım dokuz sekizlik. Na böyle takı taka takı taka takı taka takı taka. Aferin be. Var ya çalarsanız böyle toplarsınız sipalileri be. <laughs> Haydi bakalım be. Bir koftide mitoz alayım. Sonra naşlayayım, oldu mu? Ay benim şugar çocuklarım. Şugar şugar oynayın. Ben gidiyorum. Haydi bakalım güzel oynayın. Ca çiki ca çiki ca çiki ca çiki.
Can çiki, can çiki, can çiki, can çiki.